Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İstanbul Sözleşmesi nedir, ne değildir? Tam adı Kadınlara Yönelik Şiddet ve Aile İçi Şiddetin Önlenmesi ve Bunlarla Mücadeleye İlişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan ya da bugün sıkça İstanbul Sözleşmesi olarak zikrettiğimiz metin, İstanbul'da gerçekleşen Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi toplantısında on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde imzaya açılmıştır. İstanbul Sözleşmesi olarak anıldığı için sadece Türkiye'de ya da İstanbul'da yürürlükte olan bir sözleşme olduğu düşünülse de uluslararası bir sözleşmedir ve Türkiye'de bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde sözleşmeyi imzalayan ilk ülke olmuştur. Sözleşme iki bin yirmi yılının Temmuz ayı itibariyle kırk beş ülke ve Avrupa Birliği tarafından imzalanmıştır. Tarafların söz konusu sözleşmenin hükümlerini etkili bir biçimde uygulamalarını sağlama amacıyla bir izleme mekanizması oluşturulmuştur. Tarafların sözleşme kapsamında vermiş oldukları taahhütler bağımsız uzmanlar grubu tarafından izlenmektedir. İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik şiddeti, aile içi şiddeti önleme ve şiddetle mücadelede devletlerin yükümlülüklerini belirleyen bir insan hakları sözleşmesidir. İlk maddesinde sözleşmenin maksatları detaylı bir biçimde açıklanmıştır. Sözleşmenin maksatları şunlardır. Sözleşme, kadınları her türlü şiddete karşı korumak ve kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak, kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak ve kadınları güçlendirmek de dahil olmak üzere kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği yaygınlaştırmak, kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak, kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti ortadan kaldırma amacıyla uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmak, kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül bir yaklaşımın benimsenmesi maksadıyla kuruluşların ve kolluk kuvvetleri birimlerinin birbiriyle etkili bir biçimde işbirliği yapmalarına destek ve yardım sağlamak. Sözleşmenin üçüncü maddesi, kadına yönelik şiddeti bir insan hakkı ihlali ve ayrımcılık türü olarak tanımlayarak başlar. Bu şiddet tanımının içerisinde psikolojik, fiziksel, cinsel ve ekonomik şiddet biçimleri yer alır. Madde, aile içi şiddet kavramından ne anlaşılacağını açıklayarak devam eder. Bu noktada şiddet mağdurunun fail ile aynı hanede yaşıyor olma şartı konmaması korumanın kapsamı açısından önemlidir. Maddenin devamında toplumsal cinsiyet kavramı tanımlanırken şu ifadeler kullanılır.
Herhangi bir toplumun kadınlar ve erkekler için uygun olduğunu düşündüğü sosyal anlamda oluşturulmuş roller, davranışlar, faaliyetler ve özellikler olarak anlaşılacaktır. Sözleşmenin bugünlerce sıkça tartışılan dördüncü maddesinde sözleşmenin cinsiyet, toplumsal cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi veya başka tür görüş, ulusal veya sosyal köken, bir ulusal azınlıkla bağlantılı olma, mülk, doğum, cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal, göçmen veya mülteci statüsü veya başka bir statü gibi herhangi bir temele dayalı olarak ayrımcılık yapılmamasını koruma altına aldığını görürüz. Ayrıca türü fark etmeksizin çerçevesi çizilen şiddetin ve yaşanabilecek olası mağduriyetlerin yetkili kurumlara iletilmesini teşvik etmek ve buna uygun bir ortam sağlamak da sözleşmenin gerektirdiği yasal tedbirler arasında ele alınmıştır. Bu madde ile sözleşmenin farklı toplumsal statüleri ve dezavantajlı grupları koruma alanına dahil ettiğini, kapsamlı bir eşitlik talebine vurgu yaptığını söyleyebiliriz. Sözleşme, toplumsal hayata bakıldığında kadınların erkeklere oranla daha fazla şiddete maruz kalmasından yola çıkılarak yapılan düzenlemelerin eşitlik ilkesine aykırı olmadığını ve erkeklere yönelik bir ayrımcılık gerçekleştirilmediğini vurgular. Ayrıca dördüncü madde uyarınca devletleri kadına yönelik şiddetle ve her çeşit ayrımcılıkla mücadelede kendi iç hukukunu düzenleme yükümlülüğü altında tutar. Sözleşme, devletlerin kendi hukukunu bu sözleşmeye aykırı bir biçimde ayrımcılık ve şiddeti destekleyen yasalar kabul etmesini yasaklar. Sözleşmenin beşinci ve altıncı maddesi imzacı devletlerin yükümlülüklerinden söz eder. Bu maddeler uyarınca taraf devletler şiddet eylemlerinin önlenmesi, soruşturulması, cezalandırılmasına yönelik yasal tedbirler almakla mükelleftir. Sözleşmenin bu maddeleri imzacı devleti yalnızca cezai yaptırım uygulamakla sorumlu tutmaz. Devletler toplumsal cinsiyet konusunda hassasiyet gerektiren politikalar üretmekle, bu politikaları hayata geçirmekle, yaygınlaştırmakla ve denetlemekle yükümlüdür. Sözleşmenin ikinci bölümünde ve üçüncü bölümünde devletlerin hayata geçirmekle mükellef oldukları bu politikalara yönelik detaylı açıklamalar yapılmıştır. Bu bağlamda devletler şiddetle mücadele konusunda kapsamlı, etkili ve bütüncül politikalar üretmeli, buna dönük finansal kaynak tesis etmelidir. Bu politikaları hayata geçirirken çeşitli kurum, kuruluş, sivil toplum örgütleri ile işbirliği halinde çalışmalıdır. Devletler her türlü şiddet eyleminin önlenmesi konusunda farkındalığı arttırmakla yükümlüdür.
Taraflar kadın erkek eşitliği, toplumsal klişelerden arındırılmış toplumsal cinayet rolleri, karşılıklı saygı, kişisel ilişkilerde çatışmaların şiddete başvurmadan çözüme kavuşturulması, kadınlara karşı toplumsal cinsiyete dayalı şiddet ve kişilik bütünlüğüne saygı gibi konuların eğitim alanında resmi müfredata eklenmesine yönelik hamleler almalıdır. Bahsi geçen ikinci ve üçüncü bölümlerde zikredilen ifadeler ışığında sözleşmenin gerçekleşmiş olan şiddet mağduriyetlerini cezalandırmayı öngörmekten öte devletleri toplumdaki şiddet ve toplumsal cinsiyet algısını dönüştürmeye yönelik detaylı çalışmaya teşvik ettiğini görürüz. Buna en önemli örnek yukarıda bahsi geçen ve eğitime yönelik düzenlenmiş olan on dördüncü maddedir. Eğitim kurumlarının ve müfredatların düzenlenmesiyle toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve şiddete yönelik farkındalığın arttırılarak önüne geçilebileceği vurgulanmış olur. Sözleşmenin dördüncü bölümü taraf devletlerin her türlü devlet mekanizması, kurumları ve sivil toplum kuruluşları dahil olmak üzere işbirliği halinde yasal tedbir almakla yükümlü olduklarını belirtir. Bu bağlamda psikolojik danışmanlık hizmetleri, finansal yardım, sağlık hizmetleri sağlama gibi konular genel destek hizmetleri isimli yirminci maddede örneklenir. yirmi üçüncü madde uyarınca mağdurlara, özellikle kadın ve çocuklara güvenli ve erişilebilir barınak sağlanması, yirmi dördüncü madde uyarınca ise telefon yardım hatlarının oluşturularak her türlü şiddet karşısında ulaşabilir hale getirilmesi öngörülür. Sözleşmenin beşinci bölümünün otuz ikinci ve kırk ikinci maddeleri arasında zorla evlendirme, çocuğun evliliğe zorlanması, kadın sünneti, kürtaja veya kısırlaştırmaya zorlama, psikolojik şiddet, taciz amaçlı takip, fiziksel şiddet, cinsel şiddet eylemleri ve sözde namus adı altında işlenen suçlar da dahil olmak üzere tüm şiddet biçimlerine yönelik hukuki korumalar açıklanır. Sözleşmenin kırk altıncı maddesi uyarınca suçun kanunlarca kabul edilen eş, eski eş ya da birlikte yaşayan bireye karşı aile üyelerinden biri tarafından, mağdurla beraber yaşayan biri tarafından veyahut sahip olduğu yetkiyi suistimal eden biri tarafından işlenmesi durumunda ceza ağırlığı arttırılır. Bu maddede özellikle boşanılan erkeğin birlikte yaşanan bireyin partnerin uyguladığı veya hane içinde yaşayan bireylere, özellikle çocuğa uygulanan şiddetin önlenmesine yönelik geniş bir hukuki koruma alanı oluşturulmuştur.
kırk sekizinci maddede bu sözleşme kapsamına alınan her türlü şiddet olayıyla ilgili olarak arabuluculuk ve uzlaştırma gibi alternatif hukuk yollarının kullanılması yasaklanır. Son olarak sözleşmenin yedinci bölümünde tarafların iltica başvurusu yapanlar için toplumsal cinsiyete duyarlı ülkeye kabul usullerinin ve destek hizmetlerinin yanı sıra mülteci statüsünün belirlenmesi ve uluslararası koruma için başvuruyu da kapsayan toplumsal cinsiyete duyarlı sığınma usullerini oluşturmak için gerekli yasa veya diğer tedbirleri almakla yükümlü oldukları belirtilir. İstanbul Sözleşmesi'nden önce. Sözleşmenin hazırlanmasında Türkiye'de büyük ses getiren ve emsal teşkil eden Nahide Opuz davası büyük bir önem taşıdı. Nahide Opuz, kendisine ve ailesine şiddet uygulayan, tehdit eden kocasını devlet makamlarına otuz altı kez şikayet etmesine rağmen onu koruyamayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı on beş Temmuz iki bin iki tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açtı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dokuz Haziran iki bin dokuz tarihinde Türkiye hakkında devletin vatandaşını koruyamadığı gerekçesiyle tazminat ödemesine karar hükmetti. Nahide Opuz davası İstanbul Sözleşmesi'ne ilham kaynağı oldu. Türkiye'de iki bin on iki yılına kadar dört bin üç yüz yirmi sayılı ailenin korunmasına ilişkin kanun yürürlükteydi. iki bin on yılında Ayşe Paşalı'nın koruma talebi mahkemece reddedildi ve Ayşe Paşalı boşandığı erkek tarafından öldürüldü. Bu dava kadın cinayetlerinde emsal teşkil eden bir dava haline geldi ve kamuoyunda oldukça ses getirdi. Sivil toplum kuruluşları ve kadın hareketinin öncülüğünde kadınların boşandıkları erkekler tarafından öldürülmesine yönelik koruma sağlayan yasaların eksikliğine dikkat çekildi. Bu mücadele altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunun iki bin on iki yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek yürürlüğe girmesinde büyük rol oynadı. Bu kanunla ilgili olarak medyada ve hukuk çevrelerinde en çok tartışmaya açılan konu kadının beyanı esastır ilkesi üzerine şekilleniyor. Bu ilkeye dair özellikle hukuk çevrelerinde masumiyet karinesine aykırılık söylemi göze çarpıyor. Kişinin suçu sabit olmadan ortada bir delil yokken kadının veya çocuğun beyanının esas alınmasının hukuk güvenliğine aykırı olduğu gerekçesi ileri sürülüyor. Kadının veya çocuğun beyanı ifadesi altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda veya İstanbul Sözleşmesi'nde tanımlanmıyor. Ancak Yargıtay'ın kadının beyanı ifadesini kullandığı emsal kararlar mevcut.
Kadının beyanı yargılama sırasında hayatın olağan akışına uygun, samimi, tutarlı, istikrarlı, mağdur ile bir husumetten kaynaklanmayan, olay ertesinde hemen tanıklarla paylaşılmış, doktor raporları ile belgelenmiş ve sanık tüm bunları çürütemediyse hüküm esastır. En basit ifadeyle ilke, delil yetersizliği olan durumlarda kadın veya çocuğun beyanının esas alınarak şiddete yönelik koruma sağlanması anlamına geliyor. Çocuğa veya kadına yönelik potansiyel şiddet durumlarında altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna göre korunma talep eden kişi tedbir için aile mahkemesine veya savcılık ya da kolluk birimlerine delil olmadan talepte bulunabiliyor. Delillendirme zaman alabileceğinden bu süreçte akut bir tedbir olarak hakim şiddet mağduru lehine tedbir kararına hükmedebiliyor. Bu karar medyada çarpıtıldığı üzere gözaltına alınma, tutuklanma gibi bir anlama gelmiyor. İddia edilen mağduriyetin gerçekleşmediği mahkemeye ispat edildiği takdirde tedbir kararı kaldırılabiliyor. Sözleşmeye yönelik saldırılar. iki bin yirmi yılının Şubat ayında İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasının gündeme getirilmesiyle beraber çeşitli haber yazılarında, siyasi figürlerin söylemlerinde İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılara şahit olduk. İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açıldığı temel noktalar sözleşmenin geleneksel aile yapısını bozduğu, nikahsız birlikteliğe teşvik ettiği yönündeydi. Sözleşmede yer alan toplumsal cinayet, cinsel yönelim, cinsel kimlik gibi ifadelerin gençleri ahlaksızlığa, sapkınlığa veya eşcinselliğe sürüklediği iddia edildi. Aile ve din kavramlarını yerle bir ettiği iddia edilen bu sözleşmenin nikaha karşı olduğu, nikahsız birlikteliğe, evlilik dışı ilişkiye teşvik ettiği, L G B T veya sapkınlığı meşru kıldığı belirtildi. Ayrıca delilsiz beyan esas alınarak dürüstlük kavramının sekteye uğratıldığı, kul hakkına girildiği, hukuk düzleminin bulandırıldığı iddia edildi. Bu kesimlerce tüm bu fikirlerin Batı ideolojisi kaynaklı olduğu ve bu sözleşmeyle Türkiye'ye dayatılmaya çalışıldığı düşünülüyor. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılar ve sözleşmeden çekilme veya bazı maddelere çekince koyma gibi gündemler kamuoyunda büyük ses getirdi. Çeşitli kadın grupları farklı illerde eylemler düzenledi. Bu eylemlerde birçok kadın gözaltına alındı. Kadınlar eylemlerde İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek bir yana sözleşmenin derhal uygulanmasına yönelik taleplerini dile getirdi. Sosyal medyada kamuoyunun dikkatini çekmek için çeşitli kampanyalar ve hashtagler başlatıldı. Uluslararası Af Örgütü İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için imza kampanyası başlattı.
Sosyal medyada sözleşmenin çeşitli maddeleri okundu. Kadınlar birbirlerini desteklemek, artan şiddete, kadın cinayetlerine ve İstanbul Sözleşmesi'ne dönük saldırılara karşı tepki göstermek için siyah beyaz fotoğraflarla kampanyalar başlattı. Çeşitli üniversitelerde faaliyet yürüten kulüpler ve topluluklar sözleşmenin destekçisi olduklarına ilişkin bildiriler yayımladı. Sözleşmenin önemini vurgulayan panel, söyleşi gibi etkinlikler gerçekleştirildi. Sözleşmeye dönük saldırılara karşı yapılan eylemler sözleşmenin hayati yönünü yeniden vurguladı ve dünyanın birçok yerinden destek gördü. Bu güçlü tablo yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da büyük bir yankı uyandırdı. Süreç, örgütlü veya örgütsüz birçok grup tarafından takip ediliyor. Maddelere şerh koymak, sözleşmeden çekilmek bir kenara dursun, sözleşmenin derhal uygulanması ve her türden şiddetin son bulması için İstanbul Sözleşmesi'ne dönük saldırılarla mücadele hala devam ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.